iki bin dörtte vardı diyor. Siz niye bunları o zaman yapmadınız, görmediniz, etmediniz? Kardeşim, terör örgütü ile diğer işleri birbirine karıştırma. Terör örgütü olarak bunlar ne zaman ortaya çıktı? İlk belirgin ortaya çıkmaları on yedi Haziran'dır. Belirtileri on yedi Aralık'tır. Belirtileri bunun iki bin on üçün başında MİT kriziyle iki bin on ikide başladı. Hatta yargı reformu yaptığımız anayasa referandumundan sonra belirtilerini gördük. Ondan sonra MİT krizi, ondan sonra gezi olayları ve dershaneleri kapatacağız deyince geldi kafa tuttular. Dershaneleri kapatırsanız sizin için iyi olmaz. Aynen böyle dediler. Ne olacak kardeşim? Görürsünüz. Cumhurbaşkanımız o zaman başbakan, hadi dışarı dedi. Defolun gidin. Bildiğinizi arkanızda koymayın. E tamam, on yedi Aralık'ta biz bunu yaptık. Biz tavrımızı ortaya koyduk. Bu bir terör örgütüdür. Yargıda